Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Burak'la Build a boat oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir kişi geldi.
<clears throat> Böyle dur, sen orada kal. Çıkma. Ben daha yapacağım.
Aa, çıksam. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar bu arada bu gemiyi ben yapmadım. Galiba İngilizce bir takipçi.
Evet. Arkadaşlar Burak'ı siz biliyorsunuzdur. Şu anda o yanımda.
Evet. Arkadaşlar sesim çok geliyor mu?
Bence geliyor.
Çünkü özür böyle.
Sizi bekliyorum ben.
Ben daha yapacağım. Şuraya bayrak da koy.
Benim daha dokuz bloğum var. Bloğum. Of, çok iyi oldu. Arkadaşlar güzel bir gemi bulduk. Ay. Bastım.
Arkadaşlar daha var benim.
Evet benim de var. Ay arkadaşlar. Yanlış yere koymayayım.
Benim ondan iki tane var.
Benim altı tane beş tane. Evet arkadaşlar böyle. Şu anda hayır ya. Buraya. Oy ne yapıyorsunuz ya? Ya ne yapıyorsunuz? Böyle gemi olmaz. Değil bırak. Gerçekten bu kadar.
Acaba da pervaneyi de koymayı unutmayın.
Aha koyuyorum. Arkadaşlar.
Ne yapıyor bunu?
Kim yapsın? O cifu. Ben mi pervane koyayım? Arkadaşlar nerededir bu pervane? Göremiyorum. Nerededir? Benim bir sürü şeyim var. Al buraya bir yere otur var ya. Bir tane oturma yeri koydum. Tamam hadi gel.
Dur. Bu yanlara da şöyle yapalım.
Benim acayip üstü acayip bloğum varmış. Arkadaşlar pembiş pembiş.
Birazcık da yanlara koy bence.
Go diyor bırak hadi.
Koy.
Evet arkadaşlar. Bunu da koyduk. Tamam hadi.
Onları böyle tuşalım.
Yes'le.
Yes. Yes. Nasıl yes? Çıktım.
Yes.
Yes dedim arkadaşlar.
Sağ sol tekrardan yapılmıyor.
Hı?
Sağ sol yapamıyorum. Ama komik de değil bu. Güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gemimizi görüyorsunuz.
Ama bende dondu. Ben senden bakarak yapacağım. Arkadaşlar. Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Of. Nereye gidiyor?
Ya gemimizin biraz kırmızı uçuyor.
Bırak. Bayrak düşecek ya. Aynen, gerçekten de bayrak düşecek. Ay. Ne ya?
Ya bayrak düştü. Bayrak şimdi yardım ediyor. Bak arkadaşlar diğer videoda şey yardım etmişti. Ya biz pervane koymadık, o yüzden gitmiyor.
Oy. Ya gitti.
Değil.
Aha. Bu ne? Oy, kesin çarpacağım. Of. Vurun. Vurun.
Onları
Ben bombayı. Arkadaşlar bombayı fırlatıyoruz. Of. Çok dayanıklı çıktı bu da ya. Of.
Valla bu takipçideki gemimiz en güzel gemimiz bence.
Bence de baksana.
Oo, hediyelere kadar geldik.
Hmm, iyi baksana.
İyi.
Yani diğer gibi Build a boat'ta biz burada yenilmiştik, hatırlıyorum.
Aynen.
Bu hediyeler hiç bize saldırmıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Bırak sana özel sandalye yaptım, gördün mü?
Aynen arkadaşlar.
Ya çok güzel. Arkadaşlar ya. İkinci tarafı da alıyoruz. Hadi. Bir şey
<laughs> O küçük şeyler bize yardım ediyor.
Aynen. Aynen ya. Vur bakayım. Ha, burada yenilmiştik.
Hatırlıyorum burada yenilmiştik aynen.
Ben de hatırlıyorum. Oy kaçtık, çok iyi kaçtık.
Tam burası evet.
Ya gidin burada ya.
Vuruyor. Var ya bu vuruyorlar ama sebep olmuyor.
Of. Evet arkadaşlar.
Ay.
Ay ay. Ne yapacağım ya?
Ay.
Oy. Kurtulduk biz Burak. Buraya nasıl gideceğiz Burak? Ne yapayım Burak ya, nasıl biz burada kaldık?
Bak böyle.
Ben zıplıyorum.
Ben öldüm.
Arkadaşlar gidiyorum ya. Arkadaşlar aa düştüm ya.
kırk sekiz.
Bana bakayım kaç tane vardı. Dur.
E ben biriktireceğim şey açacağım.
Bakın.
Rare açabiliyorum.
Dur.
Ben gidip et kaçacağım.
Ben de kırk. Arkadaşlar ben de bir şey açacağım şimdi.
Benim elli bir altınım var.
Durun. Aa ne yapayım? Şuradan açayım. kırk sekiz. Aa değil açabiliyorum.
Ben de açayım. Rare ben de açabiliyorum.
Arkadaşlar bir tane bundan geldi. Bir tane bundan geldi.
Rare'a dayanabildiğimize göre güzel.
Bir tane bundan geldi.
Bana da bir tane bundan geldi.
Bir tane bu ne ya?
Bir tane cam gibi üç tane şuradan, üç tane bundan.
Ne arkadaşlar?
Bir tane yine zümrütü.
Aa bu güzel ya. Ben bunu seviyorum. Ana az önceki gibi.
Ana kapı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu ne? Aa bitti.
Ha, yine bayrak bana geldi.
Bitti burası. Evet arkadaşlar. Şu, neredesin Burak gittim? Nereye gidiyorsun? Niye ters çevirdin? Düz çevirsene. Hı, orada kalalım. Evet, ar- evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz.
Evet. Bay bay. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.